Herkesin vücudu soğuğa farklı tepki verir ve bazı insanlar diğerlerine kıyasla daha çok üşür. Bu durum, soğuk intoleransı olarak ifade edilir. El ve ayakların üşümesi de bununla ilgilidir. Hatta bazı insanların, kelimenin tam anlamıyla buz gibi ayakları vardır. Soğuk bir ortama girdiğinizde, kan damarlarının ayak bölgesinde daralmasıyla, kan akışının bu kısımlara doğru yetersiz kalması durumudur. Ayak üşümesi çoğunlukla geçici ve zararsızdır. Ancak daha ciddi sağlık koşullarına işaret edebildiği durumlar da olabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Kadınlarda üşüme olayı, her zaman erkeklerden daha fazladır. Bunun bir nedeni, kadınların istirahat halindeki metabolizma hızının daha düşük olmasıdır. Doğal olarak erkekler kadar enerji üretemezler. Ayrıca, kadınların soğuğa toleransı doğal olarak zayıftır. Ayak üşümesinin belirtileri nelerdir? Bazı kişiler altta yatan bir hastalık olmadan, yaş, cinsiyet ve vücut ağırlığına bağlı olarak el ve ayaklarda üşüme yaşayabilir. Ancak, ayak üşümesi sürekli ve rahatsız edici bir durum alıyorsa veya parmaklarınızda renk değişiklikleri gibi ek belirtiler fark ediyorsanız, altta yatan farklı nedenler söz konusu olabilir. Soğuk ayak belirtileri nelerdir? Ayaklarınız sanki buz küpü gibi sürekli üşüyor, ayaklarınızda uyuşma ve karıncalanma gibi belirtiler hissediyorsanız, bunun nedeni, tıbbi bir durumu işaret eden soğuk ayaklar olabilir. Soğuk ayak belirtileri şunlardır. El ve ayaklarınızda güçsüzlük ve ağrı. Soğuğa karşı duyarlılık. Ayak renginde kırmızıdan mor maviye ve soluk beyaza kadar renk değişimi görülür. Tek bacakta cildin daha soğuk olması. Etkilenen ayakta kötü tırnak biçimi. Yavaş iyileşen yaralar. Etkilenen bacaklarda ve ayaklarda zayıf nabız. Ayaklarınızda karıncalanma, uyuşma hissi veya hissizlik. Sürekli soğuk ayaklar. Bazen titreme. Ciddi bir sağlık durumuna işaret edebilen bu soğuk ayak belirtilerinden herhangi birine sahipseniz, mutlaka uzman bir doktora görünmeyi ihmal etmeyin. Ayak üşümesinin sebebi nedir? Demir eksikliği anemisi, ayaklardaki üşümenin en sık rastlanan sebebidir. Metabolizma hızları zayıf olan kişilerin ayakları sık sık üşür. Tiroid bezleri az çalışan kişilerin ayakları çok fazla üşür. Beyindeki hasar da ayaklardaki üşümeye sebep olur. Ayak üşümesine ne iyi gelir? Yeşil çay. Yeşil çay kandaki şekeri dengelediğinden, ayak üşümesini de önler. Vücuttaki ısıyı dengelemek için, günde en az 2 bardak tüketilmelidir. Çayı yapmak için, bir bardak sıcak suya bir tatlı kaşığı kuru yeşil çay atıp, 5-6 dakika demlenmesini bekleyin. Daha sonra süzüp, bal ilave ederek içebilirsiniz.
Epsom tuzu. Ülkemizde son 3 yıldır özellikle masaj yaparken alternatif tıpta kullanılmaya başlandı. İçeriğindeki magnezyum sülfat sayesinde, vücudun dışarıdan ısı oranını artırır. Bu yüzden, ayak üşümesi yaşayanların bir kovanın içine sıcak su doldurarak, 2 yemek kaşığı Epsom tuzu koyarak yarım saat boyunca masaj tavsiye edilmektedir. Sarımsak. Dünya üzerindeki en etkili antibiyotik olan sarımsağı, düzenli tüketerek ayaklarınızdaki üşümeden kurtulabilirsiniz. Su tüketimi. Bedeninizin düzenli çalışması için, her gün en az 2,5 litre su tüketmeniz gerekiyor. Zencefil. Düzenli olarak zencefil tüketerek, sağlık sorunlarından ve ayağınızdaki üşümeden kurtulabilirsiniz. Acı biber. Acı biber kan dolaşımını hızlandırdığı için, ayaklardaki üşüme sorununun çözümünde son derece etkilidir. Balık tüketimi. Haftada en az 2 kez balık tüketerek ayaklarınızdaki üşümeden kurtulabilirsiniz. Sıcak su. Elbette bu saydıklarımız uzun vadede ayak üşümesinden kurtulmak içindir. Ancak hızlı bir çözüm istiyorsanız, en az 10 ila 15 dakika sıcak suyla ayaklarınızı yıkamalısınız. Ayak üşümesi neden olur? Geçici üşümeler haricinde ayaklarınız sürekli soğuksa, bunun altında bazı ciddi sebepler olabilir. Ayaklarınızın devamlı üşümesinin muhtemel nedenleri şu şekildedir. Yetersiz sıcaklık. Ayakların üşümesinin çok çeşitli nedenleri vardır. Bazen en basit neden, ortam sıcaklığının düşük olmasıdır. Mevsime göre yeteri kadar kalın giyinmemişseniz ve ayaklarınız çıplaksa, önce ayaklarınızın soğuması olasıdır. Ancak tabii ki başka sebepler de mevcuttur. Zayıf dolaşım. Dolaşımın zayıf olması, ayak üşümesine sebep olan en yaygın faktörlerden biridir. Yetersiz kan dolaşımı, yeteri kadar sıcak kanın düzenli olarak ayak bölgesine ulaşmasını zorlaştırır. Böylece ayaklarınız, vücudunuzun geri kalanından daha soğuk kalır. Anemi. Kırmızı kan hücreleri yetersiz sayıda olduğunda, vücutta kansızlık oluşur. Özellikle aneminin ilerlediği vakalarda, ayakların üşümesi kaçınılmaz bir semptom olarak belirtilir. Bunun yanında, çok sağlıklı insanlarda bile demir eksikliği anemisi ortaya çıkabilir. Şeker hastalığı. Diyabet, sadece dokunulduğunda soğuk hissedilen ayaklara değil, aynı zamanda sinirlerde oluşan hasar sebebiyle sürekli üşüyen ayaklara da neden olur. Diğer belirtiler, ayaklarda uyuşma veya karıncalanma hissiyatıdır. Ayaklarda herhangi bir sinir hasarı belirtisi gösteriyorsanız, sorun büyümeden önüne geçmelisiniz. Hipotiroidizm. Bu durumdan, tiroid yetersiz kaldığında ve yeterli tiroid hormonu üretilemediğinde bahsedilir. Vücudun metabolizmasında çeşitli değişiklikler olur. Metabolizma hem kalbin ritmini, hem de vücut sıcaklığını kontrol eder. Bu sebeple yetersiz bir tiroid, dolaşımın zayıflamasına ve ayakların üşümesine yol açar. B12 vitamini eksikliği.
B12 genellikle hayvansal ürünler tüketilerek alınan bir vitamindir. B12 eksikliği, B12'yi geri ememediğiniz veya beslenmenizle yeterince alamadığınız zaman görülür. Ayak üşümesinin daha az yaygın nedenleri ise şunlardır. Çevresel damar hastalıkları veya plaklar nedeniyle damarların daralması. Kan dolaşımının zayıf olduğu bölgelerde, ciltte solukluk, morarma ve burada kan damarlarında kasılma meydana gelmesi. Damar sertliği. Diğer nedenlerden kaynaklanan sinir hasarı. Ellerin ve ayakların üşümesine neden olabilecek diğer faktörler arasında yaşınız, ailesel geçmişiniz ve kullandığınız bazı ilaçlar sayılabilir. Bakteri veya virüs kaynaklı enfeksiyonunuz ve ateşiniz varsa titreyebilirsiniz. Bazen kaygılı olmak, ayaklarınızın ve ellerinizin üşümesine sebebiyet verebilir. Kronik hazımsızlık ile üşüyen eller ve ayaklar arasında önemli bir ilişki söz konusudur. Yaşlı insanlar, vücut ısılarını iyi bir şekilde düzenleme becerilerini kaybederler. Uzuvlarındaki kan damarları, merkez bölgeleri sıcak tutması için kolay daralmaz. Metabolizma yaşla birlikte yavaşlama eğilimi gösterir ve bu da ayakların üşümesini arttırabilir. Üşüyen ayaklar nasıl ısınır? Her zaman üşüyorsanız, bir battaniye ile geçici olarak ısınabilir, çok katmanlı şekilde giyinebilir veya ortamdaki ısıyı artırabilirsiniz. Biraz kestirmeyi veya daha erken uyumayı deneyin. Anemiyseniz veya dengesiz besleniyorsanız, bol meyve, sebze, tam tahıl ve yağsız et içeren daha sağlıklı bir diyet uygulamaya gayret edin. Mümkün olduğu kadar stresten uzak durun, pozitif düşünceler üretmek her zaman daha iyidir. Çorap veya terlik giyin. Ayaklarınızı esnetip hareket ettirin. Doğru bir diyetle kolesterolünüzü düşürmeye çalışın. Dolaşımı güçlendirmek ve düzenlemek için, daha fazla demir, B12 vitamini ve folat almaya çalışın. Sigarayı bırakın. Nikotin, kanın ellerinize ve ayaklarınıza kolayca ulaşmasına engeldir. Geçmek bilmeyen bir ayak üşümesi yaşıyorsanız, ayak parmaklarınızda ve ayaklarınızda zor iyileşen yaralar bulunuyorsa ve her zaman yorgunsanız, en kısa sürede doktorunuzdan hemen randevu alın. Bazı durumlarda, ayaklarınız üşür ancak cildinize dokunulduğunda soğuk hissetmezsiniz. Bu gibi bir değişiklik yaşarsanız, hemen doktorunuzu aramalısınız. Nörolojik bir sorunun belirtisini gösteriyor olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.